Kendin Tasarla programımızın formatı bildiğiniz üzere bölümlerimize katılan misafirlerimizin el becerileri ve arzu ettikleri tasarımları ortaya sergilemeleridir. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel bölümümüzde bir farklılık, bir farkındalık oluşturmak adına misafir ettiğimiz dört emekçi kadının elleriyle ve kendi becerileriyle tasarladıkları ürünleri sekiz Mart'ta satışa sunduk. Ve elde ettiğimiz gelir ile az da olsa sosyal hizmetler, kadın ve çocuk sığınma evine bağış yaptık. Amacımız hem bir sosyal sorumluluk hem de dünyanın hala güzel bir yer olduğu düşüncesini yaşatmaktı. İyi seyirler dilerim.
Bu çiçeğimi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için tasarlıyorum. Bu çiçeklerden elde edilen gelirler sosyal hizmetler, kadın ve dayanışma, çocuk esirgeme kurumuna bağışlanacak. Bu yüzden çok mutluyum. Hepimizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çiçeğimi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için hazırlıyorum. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Bu çiçeğimi Dünya Emekçi Kadınlar Günü için hazırlıyorum. Bütün emekçi kadınların emekleri zayi olmasın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için güzel bir çiçek tasarlayacağız sizinle. Bu elimde görmekte olduğunuz çiçek barış çiçeği. Dünyada en çok ihtiyaç duyduğumuz kelimeyi ifade eden güzel bir çiçek. Bu çiçeği sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü için tasarlayacağım. Ve o gün tasarlanan, bizlerin elinden tasarlanan bu çiçeklerin satışıyla elde edilen gelir sosyal, sosyal hizmetler, kadın ve çocuk sığınma evlerine bağışlanacak. Bu güzel emek çiçeklerinin e, alımı için hepinizi Açelya Botanik'e bekliyoruz.
<laughs>